Ya nereden nereye değil mi Gülnaz Hanım? Yani ilk tanıştığımız günü hatırlıyorsunuz değil mi?
Ay hatırlamaz olur muyum? Benim araba kullanma sevdam bizi böyle bir araya getirdi. Ama şimdi düşünüyorum da iyi ki gelip size çarpmışım.
İyi ki, iyi ki. <laughs> Yo, yani yoksa ben, benim hayatım böyle bomboş, anlamsız bir şekilde sürüp gidecekti.
Vallahi benim de öyle işte kızımla kendimizi böyle küçük bir dünyamız vardı. Hani ben yalnız artık ölürüm diye düşünüyordum, bir arkadaş umudum kalmamıştı yani.
Hayat öyle bir şey işte. Yani beklentilerin bittiği yerde mucizeler başlıyor.
Gerçekten öyle.
Ee, Gülnaz Hanım ben <clears throat> dün abinizin söylediklerini epeyce bir düşündüm.
Öyle mi?
Evet. Yani e, haklı. Yani şey diyor ya hani birbirinizi e, tanıyın ama fazla da uzatmayın. Doğru söylüyor.
Evet.
Evet.
Ee, abim kısa ve öz konuşur ama haklı.
Yani ben sizin abi kardeş olduğunuzu bilmeden ona böyle epey bir içimi açtım doğrusu.
Ay ilahi yani. İhsan Bey onu açacağınıza keşke bana açsaydınız, ben de böyle bekledim ya.
<laughs> Keşke de nereden bileyim işte yani. Ama yani böyle size açılamayınca hani ne bileyim insan birisiyle de konuşmak istiyor tabii. Ee, ama size bir şey diyeyim mi? Abiniz bu gönül işlerinde bir numara yani.
Öyledir, öyledir. O Filiz ablayla evlendikten sonra tam bir aşk doktoru oldu. Hasan Tutuşmak. <laughs> Öyle dolaşıyor.
Evet.
Ay. Ama e, çok şükür yani böyle konuşuldu, anlaşıldı değil mi? Bir tatlıya da bağlandı yani.
Tabii tabii şükürler olsun, şükürler olsun. Yani yani birbirimizi böyle yani uzun bir zamandır tanımıyoruz ama e, yani pek çok şeyi de paylaştık.
Evet, evet.
Yani ben e, sizi her halinizle e, çok beğeniyorum.
Olaylar oldu. <laughs> Çok teşekkür ederim. Yani ben de sizi çok beğeniyorum.
Yani eğer e, siz de isterseniz e, ben hayatımı sizinle paylaşmak istiyorum.
Ya. Ay. Ay.
<laughs> Ne derseniz?
Evet derim yani, ne diyeceğim.
Tamam o zaman e, yarın e, gidip sizi abinizden isteyeyim.
İsteyim anne.
Tamam o zaman. O zaman yarın kız isteme törenimiz var.
Ay. <laughs> Ay nasıl olacak ki? Ay bir kere. Ay kötü oldum.